Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ım, şey ıı, error dört yüz dört galiba. Arkadaşlar şimdi ım, Undertale aus Fight'te size nasıl Fatal Error karakterini alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce ikinci kısma gidiyoruz. Main menüye girdikten sonra ay main karakterse girdikten sonra şurada bir kısım var ya. Onun ikinci kısmına giriyorsunuz. Bakın şurada Geno Sans var arkadaşlar. Geno Sans'ın şurada bir tane kısmı var arkadaşlar. Bilenler biliyordur zaten, şurada Evolution diye bir tane kısım var arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Bakın gördüğünüz üzere burada Fatal Error yok arkadaşlar. Reklam girdi. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere Fatal Error diye bir şey yok. Ama dikkat etmeniz şey arkadaşlar, böyle girdiğiniz zaman arkadaşlar şöyle girdiğiniz zaman karakterler gözüküyor. Arkadaşlar bir de arkada bir kısım var. Arkanızı dönüyorsunuz, ilerliyorsunuz. Bakın burada Fatal Error var arkadaşlar. Buradaki Fatal Error'ı alabilirsiniz çok az bir parayla arkadaşlar. Sadece altmış bin oyun parasıyla. Yani fazla, yani böyle bir yirmi üç gün falan oynayanlar için kolay biriktirilebilen bir para. Arkadaşlar alabilirim ben. Çok param var benim oyunda. Bakın gördüğünüz üzere size Fatal Error karakterini göstereyim. Bir sürü de gücü var maşallah. sekiz tane gücü var. Arkadaşlar şimdi sırasıyla test edeceğiz. Birinci gücümüz arkadaşlar şey atma. Hani zıplama kemiği vardır yani şöyle. Hani üstünden zıplıyorsunuz. Ondan atma, bir de yanları da bırakıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere şuradan geliyor böyle. İkinci özelliğimiz arkadaşlar Fatal Void. Yani arkadaşlar şey bir tane böyle şey yapacak. Yuvarlak çıkartacak, ona değen ölür. Bakın gördüğünüz üzere bayağı büyük. Ben bir yere mi sığınsam, ne yapsam? Çünkü bayağı büyük çıkartıyor. Allahu Ekber geliyor. Arkadaşlar üçüncü özelliğimizin adı Blue Blaster. Yani mavi blaster. Tabi bu yukarı doğru ateş ediyor. Arkadaşlar canımız bayağı fazla aldığımız zaman dört bin beş yüz falan canımız var.
His World diye bir şey var arkadaşlar bunda. Basıyorsunuz, bir tane portal yaratıyor. Sizi direkt içine hapsediyor. Ay yani koyuyor. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada kalpler falan var yukarıda. Ee, arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şurada yine bir tane portal var. Ona gittiğiniz zaman zaten geri geliyorsunuz Snowdin'e. Ee, arkadaşlar Red Blaster var. Bakın göstereyim. Arkadaşlar, bu Red Blaster ileri doğru atıyor. Ay ileri diyorum. Böyle sallanan bir şey atıyor arkadaşlar. Buradan zıplamaları lazım. Bayağı zor arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Ee, arkadaşlar Green Blaster yukarıdan ateş ediyor gördüğünüz üzere. Bakın green bir şeyler falan. Yani yeşil Blaster yukarıdan aşağı doğru sarı bir şey atıyor arkadaşlar. O sarı şeye değen ölüyor. Ee, arkadaşlar Fatal Error em, random blasterları var. Şöyle koyayım mesela. Arkadaşlar bakın, bin tane blaster koydu. Siz bunlardan kaçın arkadaşlar. Böyle mouse'unuzu başka yere tuttuğunuz zaman, bastığınız zaman yine sizin şurada ateş ediyor nedense. Arkadaşlar sekiz error string, yani hani havadan bir şey geliyor ya böyle. O. Bakın gördüğünüz üzere buna değen hızı seksen iken birden on bire falan iniyor arkadaşlar hızı. Yani şöyle ilerliyor arkadaşlar. Şöyle kaplumbağa gibi ilerliyor. Ya niye bu reklam çıkıyor? Neyse arkadaşlar. Eğer daha fazla karakter isterseniz, yani e, özel karakter isterseniz bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.